Kıymetli dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gusül abdesti tamam. Gusül veya kim ki gusül veya normal namaz abdestinden sonra alır almaz kıbleye dönerek hadisi şeriftir. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh derse Allah Teala ona cennetin alanın 8 kapısının 8'ini de açar. İstediğinden cennete girer o kul. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ve her kim ki ardından küçük bir yudum da olsa su içerse, bu da sünnet senidir. Bunun faziletinden bilmiyorum. Faziletini bilen varsa yoruma yazsın. Kesin kimse bilmiyordur. Yani belki bilen rastlar. Ama o da tevazundan yazmaz herhalde. Ama çoğunluk bilmez yani bunun da faziletini. Ben bilmiyorum ne olduğunu faziletini şu an su içme. Bismillah. Elhamdülillah. Evet, su içme sünneti. Her kim ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Her kim ki benim sünnetim bu su içme de hem gusül hem normal namazdan sonra da olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim ki benim sünnetimi ömrü hayatında bir kere dahi yapmış olsa, bir kere daha yapmış olsa o kişi o sünnetin ehlinden sayılır. Sünnet seni deyip geçmeyiniz. Allah Teala kişinin bir günahından buğz etmez. Yani gazaplanmaz. Fakat bakar ki bu kulum benim Resulüm Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini terk etti. Bakarsın ki ona gazaplanır. Allah Teala'nın gazabı gizli, rahmeti de gizlidir. Bakarsın ki dersin ki ben şu sevabımdan affolacağım. Bakarsın ki çoluğuna çocuğa bakmanın sevabından affolmuşsun. Allah'a ısmarladık. Kıymetli dostlar, bir de okuduğumuz uzun şehadetin anlamını söylemedim. Onun anlamını da söyleyeyim, bitirelim. Şehadet ederim ki Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerinden başka ilah yoktur. Onun şirki ortağı da yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir demektir.